Yıldız Tilbe'nin ilginç açıklamaları, Gülşen'in sahne görüntüleri ve Hülya Avşar'ın üzgün girdiği bayram sahnesi. İşte Kıbrıs'tan son haberler.
Hülya Avşar'la, Yıldız Tilbe'yle, Hakan Altun'la bayram eğlencelerine davetlisiniz. Kıbrıs'ta ünlüler geçidi vardı bayramda. İlk konuğumuz Hülya Avşar. Sahne öncesi makyajıyla, saçıyla ışıl ışıl görünse de içi buruk, üzgün üzgün sahneye çıktığını itiraf ediyor açıkça.
Açıkçası ben bu bayramı çok fazla içimde yaşayamadım. Ama tabii ki herkese sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, bereketli, mutlu bayramlar diliyorum hayatları boyunca. Güzel yaşamlar diliyorum. Ama ben bu bayramda işimi yapıyorum sadece. Gerçekten mutlu değilim. Mutsuzum yani.
Deprem bölgesinin durumuydu mutsuzluğunun kaynağı.
Hepimizin görevi, vatandaşız. Herkesin başına her şey gelebilir bu hayatta. Ama bu felaket Allah bir daha kimsenin başına vermesin ya Rabbi. Başına gelenlerin de kalbine sabır versin Allah. Vefat edenlerin mekanı cennet olsun. Allah bir daha göstermesin diyorum. Çok başka bir şey. Yani bir senede 10 senede bitecek bir şey değil benim gönlümde asla.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla tabii ki elimizden gelen her şeyi keşke her şeyi yapabilsek ama olduğu kadar yapabiliyoruz.
Üzüntüsüne rağmen sahneye çıkıyor ve eğlendiriyor konuklarını.
Ya seninle ya sensiz, olamaz başka biri. Ya seninle ya sensiz, İstersen al at beni, istersen yarat beni. Dağ gibi deniz gibi, ya seninle ya sensiz.
Bergen'in yeniden gündeme gelen şarkısı Benim İçin Üzülme'yi seslendiriyor Avşar kızı. Hülya Avşar'ı izlemeye gelen isimler arasında İrem Derici ve sevgilisi de var.
Hülya Avşar'ın isteğiyle sahneye çıkan İrem Derici heyecanlı.
Kalbim ağzımda atıyor. O kadar aşığım ki. O kadar seviyorum ki. Eridim. O kadar elin kökü. Aşkımız ilk kökü.
İrem Derici'nin sevgilisine de laf atmayı ihmal etmedi Hülya Avşar.
Hayır, kim aşık oldu? <laughs> Yine aşık oldum, ne güzel. Sen nasıl baş ediyorsun bu deliyle? Gerçekten aşık sana, inanamıyorum. <laughs> Ben de öyle ama.
İrem Derici şarkısını söylemeden önce Hülya Avşar'a olan hayranlığını bir kere daha tekrarladı.
Hayatta en çok hayran olduğum kadın. Diyeceğim böyle, böyle diyeceğim. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın gözüne.
Melek Mosso'nun Kıbrıs sahnesindeyiz. Ünlü şarkıcı çifte bayramı kutluyor.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Ayrıca 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı da kutlu olsun.
Bir türkü projesi var. Deprem sürecine gözyaşları döktüğü bir Mahsuni Şerif türküsünü yorumlayacak.
Bir türkümüz var. Mahsuni Şerif'in İnce İnce Bir Kar Yağar türküsünü söyledim. Çünkü deprem zamanında benim yaralarımı saran türkü bu oldu. Ben bu türküyle ağladım. Belki dedim insanlara birazcık ben merhem olabilirim yine kendi sesimle. Hem merhem olmak hem de orada depremde evlerini, ailelerini kaybetmiş çocuklar için, onların eğitimleri ve hayatlarını sürdürebilmeleri için bu şarkının da gelirlerinin hepsini onlar için kullanacağım.
Konu aşka geliyor. Melek Mosso klibinde de oynayan manken Serkan Sadıç'tan evlenme teklifi almıştı. Teklif yüzüğü parmağında yok kıyafeti nedeniyle ama gözlerinde en az tek taşının pırıltısı kadar büyük bir pırıltı var aşktan söz ederken.
Şu an maalesef yüzüğümü takamadım ama <laughs> evet, Allah tamamını erdirsin diyorum. Yani önemli olan niyet. Biz güzel niyetlerle başladık. Çok göz önünde de yaşamıyoruz zaten.
Serkan bana çok kıymet veren bir adam. Ve hep daha önce bir kere burada konuşmuştuk. Böyle dualarım karşılığı olarak sanki gönderilmiş gibi. Çok mutluyuz.
Beyefendi Melek Mosso'nun klibinde de oynadı. Ama tanışıklıkları eskiye dayanıyor.
Daha önceden arkadaştık. Daha önce de bir flört durumumuz olmuştu. O zaman doğru zaman değildi muhtemelen. Sonra klipte tekrar bir araya geldik. Yine arkadaştık. Ama arkadaşlığımız tatlı, güzel, saygılı, sevgi dolu bir ilişkiye dönüştü. Umarım hep böyle olur.
Sohbet sonrası Melek Mosso sahnede. Kıbrıs'taki turumuza Hakan Altun'la devam ediyoruz. Duygusal aşk şarkılarının prensi yine duygu fırtınaları estiriyor sahnede. Kıbrıs'ta sadece sahneye çıkan isimler yok. İşte Aslı Hünel ve eşi. Onlar tatil için gelmişler.
Genelde çalışmak için gelirdik Kıbrıs'a. İlk defa tatil için geldik. Onda da yakalandık size.
Nasılmış peki tatil için gelmek?
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzelmiş. İyi hissediyorum yani şu anda. Hani arkadaşlarımı dinleyeceğim inşallah bugün. Yıldız Tilbe burada sahne alıyor. Birçok arkadaşım var sahne alan. Onlara uğramayı düşünüyoruz. İlk defa bir bayram çalışmıyorum.
Çalışmamak nasılmış peki?
Çalışmamak.
Ya tadını çıkarabiliyor musunuz?
Ama şöyle, ben çok yoğun çalıştığım için hafta içi her gün bir kuşak programı çektiğim için çalışmıyor denemez.
Yok yok, bayramda çalışmamak.
Dinleniyorum.
Dinlenmek nasıl yani?
Bu benim tercihimdi. Bu bayramda öyle olsun istedim. Güzel, dinleniyorum. Çok iyi hakikaten, tadını çıkarıyorum. Çok da güzel hava.
Evet, siz neler söylemek istersiniz? Sizin için nasıl?
Bu işe en çok ben seviniyorum. Çünkü normal zamanlarda Aslanım çok yoğun çalıştığı için çok sık görüşemiyoruz.
Bir de şehir dışı.
Bu bayram çekimler şehir dışı oluyor genelde. Bu bayram benim için aslında çifte bayram. Yani hem Aslanım'la böyle baş başa bir vakit geçirme şansımız oluyor.
Ay teşekkür ederim canım benim.
Balayı gibi bir şey oluyor aslında.
Yıldız Tilbe'nin sahnesindeyiz. Saçını kısacık kestiren Yıldız Tilbe perukla sahneye çıkmış.
Peruk yavrum. Saçlarım kısacık şu kadar senin gibi.
Saçlarınızı çok kısalttınız, çok konuşuldu sosyal medyada da.
Ne yaptım?
Kısalttınız ya saçlarınızı. Evet, çok
Kısalttım evet. Daha da kısalttım şimdi.
Güzellik tabularına takılmıyor.
Ben yeterince güzelim yavrum o yüzden.
pek öyle değilsiniz.
Daha fazla güzelleşip başımı derde sokmayayım diyorum.
O yüzden mi?
En çok hayranı olan ünlülerden. Onun da takıntılı hayranları var mı diye soruyoruz.
Var tabii ama takıntılı değiller Allah'a şükür hiçbiri.
Ya da takıntılılar ama rahatsız edici değiller diyeyim.
Mesela sizi en çok şaşırtan böyle hayranınızdan gelen bir şey var mı efendim?
Hiçbir şeye şaşırmıyorum.
Evlilik teklifleri alıp almadığı sorusuna sinirleniyor.
Yok hayatım, başka?
Konuyu değiştirmek gerek. Yıldız Tilbe'ye sahneler dışındaki yaşantısı soruluyor.
Gündelik hayatımda sıradan bir insan gibiyim işte. Kalkıyorum. Kahvaltı, ev, televizyon, biraz dedikodu, arkadaş, eş, dost. Bitti.
Bu aralar sosyal medyada da çok fazla görüyoruz onu.
Ben hep aktiftim yavrum.
Seviyor musun sosyal medyayı? Sosyal medyada olmak, bir şeyler paylaşmak, etkileşim almak.
Seviyorum. Evet, insanlarla bir arada olmak güzel, hoşuma gidiyor. Kafamı dağıtıyorum. Bazen toparlıyorum. İyi geliyor yani halkımla bir arada olmak bana.
Sohbet sonrası sahnede Yıldız Tilbe.
Sevgilim kıskanırlar yar, anlatırlar, bizi ayıramazlar aşkın dizinden. Ben düşerken yükseklerden uçurumlara, aşkın tuttu ellerimden ummadım anda.
Sahne klasiği haline gelen Yıldız Tilbe dansları tam bayramlık. Kıbrıs'taki ünlüler geçidine Sıla ile devam ediyoruz.
Şahane bir bayram günü. Herkese öncelikle iyi bayramlar diliyorum. Umarım sevdiklerinizle, belirsizlikten uzak, daima sevgi dolu, daima sağlık dolu, mutluluk ve huzur dolu bir bayram geçiririz ve vesile olur bu bayram, devamı öyle gelir diyelim.
Kırmızılar içindeki Sıla şarkılarıyla keyifli bir gece yaşatıyor Kıbrıslılara.
Bekledim, sıkı tembihledim, rüyalar gecenin failleri. Bıraktı yıldızlar güneşin yalancı şahitleri.
Kıbrıs'ta ünlüler geçidine Işın Karaca ile devam ediyoruz. Ünlü şarkıcının Kıbrıs'taki bayram programından ortaya bu eğlenceli görüntüler çıktı.
Ve Aşkın Nur Yengi, 90'ların ünlü sesi, 90'ların müziğinin unutulmaz olduğunu söylüyor sahne öncesi.
Demişken bugün de yine dolu dolu bir konser olacak. Nasıl bir konser bekliyor? Nasıl bir repertuar var Aşkın Nur Yengi'nin?
Yani ben konservatuar mezunu olduğum için her telden çalıp söylüyorum. Hem Aşkın Nur Yengi şarkıları zaten olmazsa olmazımız. Çünkü herkesin 90'lardaki hikayesinde muhakkak benim şarkılarım var. Ayrılıkta da var, sevdada da var, evlilikte de var, çocukta da var, her yerde var. Onların yanı sıra benim de sevdiğim şarkılar, benim de ailemde söylenen, dinlenen şarkılar. Böyle 2-3 bölümlük bir repertuar yapıyoruz. Sonunda finalde de Alaturkalar söylüyoruz ve öyle final yapıyoruz. Yani herkesin gönlü oluyor.
Harika. Peki 90'lar demişken şu an 2020'li yılları ve 90'ları değerlendirdiğinizde müzik piyasasını nasıl biliyorsunuz? Şarkıcıları, sanatçıları, yeni jenerasyonu.
Hepsi harika, hepsi birbirinden kıymetli. Ama 90'ların hiçbir zaman tadı yakalanmayacak bir daha. O bir gerçek çünkü o kendine has, münhasır bir dönemdi. Nasıl 70'lerin başka bir keyfi olduysa 90'ların da kendine has bir müzik anlayışı vardı. Ve sahicilik daha fazla idi.
Peki yeni dönemden kimleri seviyor Aşkın Nur Yengi?
Şu anda yeni çıkan arkadaşlarımızın da birçoğunun şarkısı çok güzel. Mabel Matiz'e bayılıyorum mesela. Ve çok kıymetli başka arkadaşlarım da var. Ama tabii farklı bir müzik anlayışı şu anda. Yani bizim 90'ların şarkıları gibi arşivlik ve hani hayatımızda her daim döndür döndür dinleyeceğimiz bir şey gelmiyor bana.
Sohbet sonrası sahnede Aşkın Nur Yengi.
Seni yıllarca ellerin üstünde tuttum, unuttun beni sonunda. Seni yıllarca ellerin üstünde tuttum, unuttun beni sonunda. Bir zamansız, beni zamansız ayrılıklar etti. Derdim bitirdi beni zamansız, beni zamansız yalnızlıklar etti. Geliyor, geliyor, geliyor. Sana böyle davranmazdım ya. Şaşırdım, bunu senden hiç ummazdım ya. Sana böyle katlanmazdım ya. Utandım, bunu senden hiç ummazdım. Haydi.